Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, ne desem bilmiyorum. Bir saniye öncelikle şeyi bir ayarlayayım. Evet, bugün Minecraft Hardcore oynuyoruz. Ee, ve benim bu ilk videom. Şahsen bunu e, atacak mıyım YouTube'a yoksa öylece galerimde duracak mı? Büyük sır konusu. Ne, ne demem gerektiğini pek şey yapmıyorum şu an. Bilmiyorum. Odun keserek başlayalım. Klasik Minecraft başlangıcı. Ve hardcore oynuyorum. <laughs> Ölürsem dünyam gider.
Aa, çekme trollerim.
Evet, ölürsem dünyam gider, bu kadar. Ee, ilk videom hardcore oldu, aşağıdaki kalplerden görebilirsiniz. Ee, şu kenarda kalplerin tam üstünde bir şey var. Şu an ona tıklayıp şey yapıyorum. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Ee, yüklediğimde böyleydi. Böyle böyle gidip gidip geliyor. Bunun ne işe yaradığını falan bilmiyorum. O öyleydi yani.
Server'a girmem yasak.
Benlik bir durum değil.
Şu muydu senin attığın neydi?
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Annem odayı bastı. O yüzden durdurmak zorunda kaldım. Ee, devam ediyoruz. Ağaç kırdım. Ee, annem odayı bastı işte, onu dedim. Ee, ağaç kırdım. Bu dönemde annem odadan çıkana kadar. Bu yani. Bir de bir tane koyun kestim. Fazla da pek bir şey yapmadım. Ağaç kırmaya devam ederim. Bir de koyun keserim. Merhaba. Canımın içi. Aa, vuramadım. Aa! Tuş basmıyor. Benim hatam değil. Evet, koyunu kestik bir tane daha. Bir tane daha. Son bir tane daha koyun kesersem geceyi atlatıyorum. Zombilerle kapışmadan. Koşalım o yüzden. Karnımız da aç. Ama etimiz var. Oha, tavuğa bak lan. Baksana bir. Tavuk. Şş. Oğlum şunun tipe bak. Neredesin lan? Hayırdır oğlum? Sen kime şekil yapıyorsun? Ee, neyse bir tane daha koyun bulalım artık. Yoksa gece zombiler bizi öldürecek. Bir de hardcore dünya. Zombilerle kapışma imkanım var ama saklanmaktan yana kullanıyorum
Abla tek on altı yükümüz oldu.
oyumu. Kardeşim konuşuyor, siz ona şey yapmayın. Ee, ilk videom bu arada, evet ilk videom. Biraz kendimden bahsedeyim mi? <laughs> Bahsedeyim. Bas, ee, bir saniye. Yine durdurmak zorunda kaldım, kusura bakmayın. Annem ikinci kez odayı bastı. Neyse. Aa, ağaca bak. Oha, oha burada şey var. Kesin burada bir şey var. Aa, ben yatak yapmadım, gece oluyor hazır. Evet arkadaşlar. Bir sonraki artık. <laughs> Neyse, önce hemen bir koyun bulalım. İnek de bir garip. Tilki de var burada. Tilki bana koyun. Hah, buldum.
Koruyun lan.
Ah. Neredesin? Aa, vuramıyorum ki. Kaçma lütfen. Sana ihtiyacım var.
Öldür lan beni.
Abi vuramıyorum ya.
Gel öldür.
Çok öldürdüm. Şimdi sadece beyaz papatya bulmak kaldı. Aa, creeper. Ay'a doğru gidelim. Tavuk var orada bir tane. Bir şey mi öldüm? Birkaç tane köylü zombi geziyor. Onun dışında sıkıntı yok.
Hmm.
Diyelim, sıkıntı olmasın. Ne dersek o olurmuş. Şu an uydurdum. Her neyse. Bir tane ya siyah koyun bulacağız. Ya iki tane beyaz koyun bulacağız. Ya da bir tane beyaz, iki tane beyaz papatya bulduk mu bitiyor. O yüzden papatya bulacağız. Ve burada papatya olacağını hiç sanmıyorum. Bu biyomda da papatya <laughs> nereden bulacaksam. Aha, sıçtık. Kaç. Sabah kadar böyle koşmaktansa
Hmm. Bir tanesi sanki.
bir tane papatya bulacağım sadece lütfen.
Neyse.
Oturup dua etsem papatya gelir mi elime? Ee, papatya Enderman. Aha, Creeper geliyor. Kaç. Oyunu bitirmeyi de
Abi ben de o filmde yükler misin?
papatya bulabileceğimi sanmıyorum.
Abi filmin kaç?
Sus. O neydi be? Hiç durmadan koşarsam belki bir şeyler bulurum. Ya da güneşe doğru gidersem. Güneş nerede? Kırmızı buldum aha. Şimdi güvenli bir yer bulalım. Etrafta zombi yok. Koşamıyorum. Zombi.
Minecraft kuruyorum.
Çok güzel bir fikrim var. Aa, full altın zırhlı zombi. Merhaba. Merhabalar. Orada bir zombi. Burada bir sürü papatya var. Ciddi misin? Şş, orada creeper. Burada örümcek. Burada zombi. Maşallah her şey var. Burada köylü zombi. Kaçmaya çalış. Orada da iskelet. Burada creeper. Kapat. Oh, kurtuldum. Sayılır. Kurtuldum sayılır. Bir tane crafting table yapalım şimdi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben de göremiyorum. Ee, crafting table'a bir tane şey. Hayır, önce bunlar değil. Ah.
Minecraft.
Önce bundan boya yapacağız.
Minecraft.
Sonra bunlarla bunu boyayacağız. Sonra bir de bunu boyayacağız. Sonra bir adet kırmızı yatak.
Evet, benim de Minecraft'ım oldu.
Koy bunu buraya, uyu. Evet. Şimdi zombilerin ölmesini bekleyeceğiz. Yapabileceğimiz en iyi şey bu çünkü. Bir de kazma yapalım. Ne de olsa şey yapamayız. Kazma olmadan. İnşallah altın zırhlı zombi falan yok olmuştur ben kaçtığım için. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi iki tane creeper var. Biri yanıma geliyor şu an. Kaç o yüzden. <laughs> Kedi var mı etrafta? Lütfen. Pis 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 pis. Gitti mi? Creeper abimiz gitmiş. Hmm, biz de şimdi burada yatağımızı buraya koyup doğma noktamızı ayarlayalım. Gerçi ölünce bir daha doğamayacağız ama sen dur burada. Birkaç tane taş alalım. iki, üç. Kazmam kırılana kadar taş kazsam yeter mi sizce? Neyse e, yapalım. Aa, kömür. Kömür şey bununla kırılınca geliyor mu? Ha, geliyormuş, tamam. Kömür alalım.
Ben en son ne yapacaktım? Ha, kendimden bahsedecektim. Ben Melike, on üç yaşıma gireceğim bu sene. Ee, on üç yaşıma gireceğim. L G S senem biraz sıkıntı. Ama notlarım iyi. En az sosyal bilimler sitesini kazanmayı düşünüyorum. Gelecekte okçu olmayı planlıyorum. Minecraft hedefim ise hem e, oyuncuların şey izleyebileceği güzel içerikler üretmek hem de Minecraft'ta e, böyle bilinmek ya. Böyle şey olmak ve Minecraft'ta ne başka pek bir şey yok desem. Yani bir şey de demeyeceğim ama her neyse. Ay ne oldu be? Neyse. Ah, şunu alıp biraz çubuk. Bir tane de taş kazma elde edelim. Ee, ay iki tane yaptım yanlışlıkla. Bir de şey yapalım. Küçük de bir ev yapacağım. Bir stack yet, iki üç iki stack yapayım. Küçük de bir ev mi olacak şimdi? Hmm.
Abla.
Ha bu arada arkadaşlar gerçek hayatta ben kapalıyım.
Abla.
Ee, şimdi buraya evimizi yapacağız. Güzel bir ev yapalım. Önce bir şuraları temizleyelim. Ben buraları bir temizleyip geleyim. Şurası, şurada çok güzel bir biyom var. Oraya şey, buraya evi buraya yapmaktan sonra yapacağım. Ee, çünkü orası daha şey duruyor böyle. Güzel, hoş. iki üç tane çubuk yapalım. Ee, bir de şuradan balta üretelim. Tamam, şimdi gidebiliriz. Yatağı sadece gece uyumak için kullanacağım. Çünkü ölünce geri doğma hakkım olmayacak hardcore olduğu için. Bu yüzden buna pek bir gerek yok. Belki seriyi devam ettiririm. Bu arada buna yüz veya yüz, yüz, yüz elli, daha ilk videom olduğu için pek şey yapmayı planlamıyorum. yüz veya yüz elli like gelirse devam ettireceğim. Bir sonraki her sonrakilerini de arttıracağım.
Ama o kadar da değil yani.
elli like bile olsa yeter. Çünkü her YouTuber başladığında böyle bir beş altı izlenmeyle başlıyor.
on like olur. on like olur abla. Abla on like olur mu? on like olur mu?
Pek şey değil. Aa, kiraz biyomu buldum. Arkasında da karlı bir yer var. Aferin bize. <laughs> Geldik. Bakalım, mikrofona yaklaştım. Nasıl, sesim daha iyi geliyor mu? Oha lan, orada yüz mü var? Bir şey var ama ne? Burada pembe kiraz ağaçları var. Allah Allah. Neyse.
Bekliyoruz, bekliyoruz. Zümrüt çıkabilir. Zümrüt.
Pembiş. Pembe pembe. Pembeyi görünce aklıma Technoblade geliyor. O da pembe skin'i vardı ya onda. Şimdi bunları kırmaya gerek var mı? Var bence. Bunlardan da kıralım.
Yatak kırayım bari.
Hmm.
Ne yok?
Sandıklar istiyorum. Adam olun yapacağım. Abla, senin sürümdeki e, senin sürümü yükledim. Abla senin sürümü yükledim.
Tamam. Ee, kardeşime diyordum tamam diye. Bunu kırınca böyle güzel bir ev yapalım. Şey, parkurum o kadar iyi değildir ve speedrun'da da iyi değilim ama Minecraft hakkında bazı şeylerde iyiyim. Böyle P V P konusunda da o kadar kötü değilim aslında. Övünmek gibi olmasın ama ama bu build'im iyidir. Gerçekten.
Öldüreyim mi?
Mm-mm.
Neden?
Evet, bu build'im gerçekten iyidir. bir, iki, üç, dört, beş.
Öldüreyim bari. Göremedim bir şey.
bir, iki, üç, dört. Ee, bu build'im iyidir dedim ama bu kesinlikle kötü bir yapı olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Oh, düştüm. Geç demir geç.
Bir garip oldu sanki. Neyse. Olacak olacak. Oha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Az önceki kırdığım ağaçtan dokuz adet ağaç çıktı. Şaka gibi. Şu anda ben burada çok sakin oynuyor gibi gözüküyorum ama gerçekten e, Yasin diye bir kuzenim var. Onunla oynuyorum. Onunla oynadığımızda gerçekten çok iyi oynuyoruz. E, sürekli P V P atıyoruz. Onun dışında bir şey değil. Kötü. Onun dışında pek kavga etmiyoruz. Ama oyuna ilk başladığımızda hep aramızda ufak kavgalar olur. Ufak dediğimde ufak ya, o kadar da büyük de olmaz aslında. Ama onunla çok iyi oynarız. Sonra Enes'le oynarız. Enes pek oynamayı bilmiyor. Emin'le oynarız. Emin de çok güzel oynayan bir kuzenim. Enes kardeşim. Yasin de kardeş gibi büyüdüm. Aynı evde büyüyoruz. Hala da öyleyiz. Ee, neredeyse aynı evde. O yatıp kalkmıyor da burada. Onun da kanalı var ama onunki çok büyük değil. O e, şey imleçleri falan gözüküyor. Dokunmatik oynadığı için. Evet, bu gayet iyi bence. Ee, şey neyimiz vardı? Bunlardan yapacağız. İki stack var bundan böyle. Bir de şunu şey yapalım. Benim baltam nerede?
Bulmak gerekiyor.
Heh, burada. Bir an baltayı kaybettim sandım. Bunu da buradan alalım. Gel koçum.
Minecraft.
Çok şey. Sürekli envantere giriyorum, kusura bakmayın.
Ortadaki şey bedrock bu arada. Bedrock sürümde şey çok boş konuşuyorum, kusura bakmayın arkadaşlar gerçekten. Bir ben e, şu yapacağım biraz bir düşünüp geleyim. Devam ediyoruz. Ne yapacağımı e, düşündüm. Böyle garip bir ev yapacağım. O kadar da güzel olmayacak böyle şey gibi. Ama gerçekten game mode'da olsak falan mükemmel evler yaparım. Mükemmel mükemmel. Ee, şimdi garip akşam oluyor. Yine zombiler doğmadan biz bir uyuyalım. Sabah olsun sonra devam ederiz. Sabah ola hayrola.
Evet, crafting table.
Oh çok şükür ya Rabbim. Çok şükür. Ne oluyor lan? Ha, domuz sandım. Pembe mi o?
Koy.
Yok lan. İskeletmiş. Ee, buralara şey yapacağım. Garip bir ev. Gidiyorum. Kum bulmaya. Benim karnım aç ya. Ananı. Zombi. Yemeğimizi de şey yapalım bir.
Gerekli eşyaları
Yemek kaynağımızı bir sağlayalım. Taşım kalmadı. Taş kırmaya gidiyorum. Fırın yapacağım. Ta oraya gitmeye gerek yok bence. Şuradan alalım hemen taşımızı. Kaç tane gerekiyor? dokuz tane mi? Neyse alalım bir. Gelişi güzel. Lazım oluyor taş ya. Lazım oluyor. Alalım. iki üç tane yaparız fırın. Her neyse evi tamamlayıp videoyu bitireceğim. Annem bugün üçüncü kez odayı bastığı için yine durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçekten odayı kapıyı çaldığı falan da yok. Direkt çat. Yani bir giriyor. Devam edelim. Şuradaki koyunu da öldürelim. Hiç baltayı çıkarmayacağım. Hmm, crafting table'ımızı koyalım. Taş nerede? Ha. Fırın. Fırınımızı koyalım. Bitti. Bunları da pişirelim. Ee, sonra ne yapacaktık? Neyse siz bir pişe durun. Aa, biz de o pişene kadar çatı için mamul toplayalım. Pembe yapalım çatıyı. Pembe. O pişene kadar yemeğimizi de yeriz o pişince. Taştan da yapabilirim aslında çatıyı. Taştan mı yapsam? Taştan yapayım ya. O yüzden taş toplayalım. Bayağı bir stek falan.
Bir stack zaten çabuk olur. Ben bir stack yapıp geleyim. Şimdi yaratıcıdan alayım zannetmeyin falan diye zaten hardcore arkadaşlar. Göstereyim buradan ayarlar kısmından. Kesinlikle bakın. Buradan tıklayamıyoruz. Sadece üye kısmını değiştirebiliyoruz. Operatör falan da e, şey yapamıyoruz. Zorluk zor mod falan gözüküyor. Dünya tercihlerini falan da yapamıyoruz. E, şu an hiçbir şey yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu dünyayı yaratırken zorlu modu seçtiğiniz için bazı ayarlar devre dışı bırakıldı diyor. O yüzden yaratıcıya geçemiyorum. Bunu size kanıtlayayım dedim. Şimdi toplayıp geliyorum. Yani garip. Çok garip. Maden buldum desem inanır mıydınız? Kazarken. Oha, burada da var. Neyse ben bir yemeğimi yiyip geleyim şu madene. Maden bozuntusuna. Şuraları da kırak da. Buranın maden olduğu belli olsun. Tamam. Şimdi çıkabilirim. Demek ki buradan düz kazsak gayet bereketli. Koşamıyoruz şu an karnımız aç olduğu için. Zıplayabiliyoruz. Yakında o da bitecek. Gördüğünüz gibi imleçte iki buçuk bir şey var. Yiyelim. Şimdi oradaki demirleri almaya gidiyoruz. Nereden kazmıştım? <sighs> Çok güzel soru. Nereden kazdın Melike? Hmm. Bura mı? Yok, bura değil. Neyse buradan bir girek bakalım. Belki buradan çıkıyordur o demirli yer. Yok. Yok abi. Ben bir bulup da geleyim. Bulamadım ama buranın o demirli yere bağlandığını düşünüyorum. Aa, çıkamıyorum. Ah, kaç. Uf, ölüyordum. Aman yarabbi çok şükür. Hardcore açtığım için ee, ne olacağını biliyorsunuz.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Abi o neydi ya? Bu kadar da hızlı olmaz ama. Bu kadar da hızlı spawnlanmaz ama yani. Bak burada, ha şura. Bak tam burası. Buradan atlasam ölmem herhalde. Allah'ım. Aman yarabbim çok şükür. Ama ben böyle işin.
Abi şunu görüyor musun ya? Evet. Şu demirleri alıp hemen çıkacağım. Zombi falan gelmeden. Ya! Tüh! İlk demirimiz. Ya hayır! Hayır! Ya! Ciddi olamazsın.
Abla çıkamıyorsun artık.
Ya abi görüyor musun ya? Üf, neyse. Tam da altta da maden falan. Oo, oha. Çok verimli bir yermiş. Biraz daha aşağı gitsek elmas bulacak. Bakak var mı elmas? Ya üf ya, öldüm ya. Olsun, çok iyi ilerlemiştim.
Evini göstersene abla.
Evimi yapmadım henüz tam. Yasin geldi bu arada, merhaba de.
Merhaba. Woo!
Çok da bağırmasaydın keşke. Neyse zaten e, çok ses gelmiyordur eminim.
Wow, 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 wow.
Kedi misin? Ya abi bitti ya, neyse.
Evet. Yine şey ta, tek blok oynuyor.
Arkadaşlar. Beni görüyorsunuz mu bilmiyorum. Heh, görüyorum ben kendimi. Dream'in maskesi. <laughs> Ya kombinimi sonradan değiştireceğim. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere. Çok talihsiz bir son oldu. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.